Herkese merhabalar. Bora hoş geldin.
Hoş bulduk hanım.
Nasılsın?
Uykuluyum sen.
İyi abi. Klasik hafta sonu biz de kalktık. Çekime başladık. Bugün nereye gidiyoruz? Şaşmaz Oto Sanayi'ye.
Evet.
Ne için gidiyoruz? Toyota Yaris için.
Hanıma hizmet, vatana hizmet.
Sizin aynen. <laughs> Hanımcılık kazanacak diyorsun.
Tabii.
<laughs> Bu araba kaç model abi? Ne kadar süredir sizde? Şu an kaç bin kilometre bakımını yapacağız? Kısaca bir bilgilendirirsen.
iki bin on üç model bu araç.
Hı hı.
Eşim biz evlenmeden önce bir sene önce aldı. iki sene diyebiliriz.
Hı hı.
yüz kırk üç bin kilometrede. on bin bakımı yapılacak aracın.
Hı hı. on binde bir mi götürüyorsun periyodunda?
on binde bir götürüyorum evet. Bu bakımda balatalar değişecek tek fark.
Ee, as
Onun haricinde bir genel sanayi vlogu tarzında güzel bir video olacak.
Bu araba bin üç yüz motor değil mi?
Evet.
Do- bir otuz üç diye geçiyor.
bir otuz üç.
Donanım biliyor musun?
Cool.
Bu ekran falan sanıyorum, e, standardında var.
O, evet evet.
Sonradan değil galiba.
Yok değil.
Aynen, güzel araba abi. Şimdi bugün ne yapıyoruz? İlk olarak Şaşmaz Oto Sanayi'de konumuz daha doğrusu şu olacak. Yetkili servis mi yoksa özel servis mi? Fiyatlar nerelere geldi? Aslında bunların bir kıyaslamasını yapıyor olacağız.
Bir yetkili servisten fiyat alalım önce. Daha sonra özel servislerden fiyat alalım.
Hı hı.
Daha sonra da parçaları kendimiz temin edersek özel serviste işçilik fiyatlarına ne veriyoruz onu öğrenelim.
Aynen. Aynen. Bir kıyaslamasını yapalım. Bir de geçmişten yani birkaç yıldır bu artık bakım maliyetleri oldukça arttı.
Evet.
Bir de onun kıyaslamasını yapalım.
Hı hı.
Çünkü ortalama bir beş altı katına çıktı.
Tabii.
Hatta değişecek parçaya göre bile bu maliyetler daha da artabiliyor. Ee, onlara da bir bakalım. Bu arada şimdi aracın lastiği hafif inmiş. Ona bir hava basacağız. Oradan da yola devam edeceğiz. Şimdi benzinlikten çıktık. Lastikte bir problem yok gibi. Tekrar hava bastık. Belki hava koşullarından ötürü biraz inmiş olabilir lastik. Umarım patlak değildir. Şimdi tekrar Şaşmaz'a doğru yola çıktık. Biraz önce de bahsetmiştik. Bugün yetkili servis ve özel servis karşılaştırmasını yapacağız. Bunun yanında yedek parçaları özel servisten temin etsek ya da işte kendimiz alıp gitsek ne kadar tutuyor, bunları da değineceğiz. Sen sanıyorum bir ön araştırma yaptın.
Yaptım evet.
Bugün aslında dört nal Toyota'ya gideceğiz biz.
Evet.
E, dört nal Toyota'da da kısaca oradaki maliyetlerden bahsedelim istersen. Henüz parça fiyatları belli değil galiba ama.
Henüz yok, onları konuşmadık. Sadece ben parça alıp getirsem, yani ben filtrelerimi kendim seçsem ne kadar işçilik alıyorsunuz diye sordum.
Hı hı.
üç aşağı beş yukarı beş yüz altı yüz elli arası bir şeyler tutuyor.
Hı hı.
Buna balata işçiliği dahil değil. Balata değişimi için ayrıca üç yüz demişti yanlış hatırlamıyorsam. Fakat biz balatada Çin malı kullanmak istemiyoruz. O yüzden şimdi Şaşmaz'da, evet.
İyi bir marka alacağız.
Şimdi Şaşmaz'da bir e, T R V satan bir dükkan arayacağız. T R V, A T E, Fredo, bunlardan herhangi birini bulmaya çalışacağız. Bulduktan sonra da dört nalda değişimini yaptırırız.
Şöyle ki dört nalda normal klasik bir bakım yaptırdığımızda sen bahsetmiştin sanıyorum ama senden bir duyalım abi. Orada ne kadar bakım masrafı?
Abi şöyle,
Yani bütün parçaları oradan aldığımızı varsayarsak.
şöyle bir görüştüğümde iki bin yüz dediler. Bir görüştüğümde iki bin beş yüz dediler. Hangisi Tutarlı bir rakam bilmiyorum ama ikisinin ortası olarak hesaplarsak iki bin üç yüz gibi bir maliyet çıkıyor ortaya. Yağı kendimiz götürürsek yağ ücretini öğrendim sadece. bin elli lira alıyorlarmış yağı. Şu an dışarıda aldığımız en yüksek yağ fiyatı Mobil bir için yedi yüz elli. Bakalım.
Onlar ne kullanacak peki? Bilgin var mı?
Onlar, onlar da Mobil bir kullanacaklardı sanırım da Mobil birin hangi serisini kullanıyorlar onu bilmiyorum.
Söylediler mi? Anladım. Yani o zaman ortalama orayı iki bin üç yüz T L tutuyor gibi düşünebiliriz.
Gibi.
Biz parçaları balata hariç, balatayı da eklediğimizde iki bin altı yüz liralara falan gelecek galiba.
Balata hariç. Evet. Yok, balatayı oradan aldığımızda bin altı yüz lira toplam.
Biz kendimiz alıp gittiğimizde sadece üç yüz lira eklenecek.
üç yüz lira eklenecek gibi olacak. Evet.
Bizim ona totalde ödeyeceğimiz o zaman, yani biz dört nal Toyota'ya bir şey ödemeyeceğiz o konuda. Tamam.
Yok, ödemeyeceğiz, evet.
Şimdi bütün bunlarla birlikte parçaları alıp gidersek de altı yüz elli T L gibi bir işçilik ücreti vereceğiz.
Evet, işçilik ücreti ödeyeceğiz. Evet.
Ee, aslında bu işçilik ücreti bana normal geldi şu an günümüz için.
Değil mi? Evet.
Çünkü şöyle bir durum var. Neredeyse her şeyin fiyatı on katına çıktı.
Tabii.
Önceden biz servise gittiğimizde, yani özel servise gittiğimizde kendimiz parçaları alıp gidip ustaya bir yüz T L ya da yüz elli T L gibi bir, e, işçilik ücreti bırakıyorduk.
E tabii. <laughs> O zaman öyleydi, evet tabii.
Hatırlarsan yani bir üç, üç yıl öncesinden bahsediyorum. üç dört yıl öncesinden.
Tabii tabii.
Yine bana hesaplı geldi.
Aslında evet, mantıklı. Yani altı yüz elli lira şu an baktığımda çok ciddi bir artış değil.
Değil. Yani katlanılabilir bir maliyet.
Yani her şey, evet, her şey on kat arttığında biz yüz elli veriyorken şimdi altı yüz elli veriyoruz. Bu beş kat artmış, artmış gibi oldu.
Aynen. Evet. Yani çok böyle hani tabii ki hani olmayınca problem ama araç aracı olan biri için katlanılamaz maliyetler değil.
E tabii.
Bu tarz böyle işte bin üç yüz motor olup işte atmosferik olup çok böyle sarsıcı maliyetler değil.
E tabii tabii. Tabii.
Şimdi bir de yetkili servisi arayacağız. Yani yetkili servisten fiyat alacağız.
Arayalım.
Ama o kısmını aynen keserek yayınlayacağız.
Keselim bence, evet.
Sadece fiyatı hani sizlere sesli olarak bilgilendirmesini sağlayacağız.
Servis randevusu için on biri, satış için on ikiyi, servis için on üçü, ikinci el için.
Kolay gelsin. Bir bakım fiyatı öğrenmek istiyorum ama
Sağ olun. Ben kaç kilometredeydi araç?
yüz kırk üç bin.
Aracın yaşından dolayı ağır bakıma girmesi gerekir ama ona göre fiyat verelim mi?
Bir periyodiğin fiyatını alayım, sonra ağır bakımın fiyatını alayım, olur mu?
Tabii ki periyodik olarak söyleyelim. altı bin üç yüz altmış T L gözüküyor. İndirimli olarak da beş bin seksen beş T L'ye geliyor.
Peki neler değişecek bakımda? Tamam.
Motor yağı, yağ filtre elemanı, polen filtresi, karter çapa contası ve enjektör temizleyici var.
Hı hı.
Ağır bakım olarak bakıyorum.
O da toplamda on bir bin yüz doksan beş T L'den indirimli olarak dokuz bin iki yüz T L'ye düşüyor.
Hı hı.
Onun içeriği de motor yağı, yağ filtre elemanı, fren hidroliği, polen filtresi, hava filtresi, karter tapa contası, şanzıman tapa contası, antifriz, enjektör temizleyici ve rondela tapa mevcut.
Anladım. Tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler dilerim.
Fiyata ne dedi şimdi?
altı bin küsürden indirimli beş bin seksene geliyor.
beş bin lira yani.
Diğeri de on bir binden dokuz bine düşüyor.
Evet, şimdi ilk olarak aracı balatacıya getirdik. Arabanın balatalarından biraz ses geliyordu. Daha doğrusu arabanın balatası ötüyordu ve biraz da frene bastığında silkeleme varmış Bora'nın anlattığı kadarıyla.
Evet.
Gökçen balataya geldik şimdi. Burada önce diskler tornalanacak, ardından da balataları değiştirecektik ama orada ufak bir nüans var. Orayı da Bora'ya soralım.
Şimdi balatalarda aslında bir azalma yok. Balatalar sadece sert kullanılmış bir önceki bakımda. Şimdilik sadece tornayla eğer bu sesi ve titremeyi giderebilirsek balataları şimdilik değiştirmeyeceğiz. Eğer devam ederse sonra geleceğiz, balata değişimi yapacağız.
Balatalar biraz sert balata olduğu için sanıyorum. Aslında diskler de yeniymiş ama E, balatalar biraz sert bir e, balata olduğu için biraz diske zarar vermiş.
Evet. Diskler de yeni, balata da yeni.
Ve tabii hani balata sıcakken suya girmenin falan da etkisi var. O nedenle de disklerde ufak bir yamukluk var. O da torna olacak. Detayları da zaten yine paylaşıyor olacağız. Şimdi Bora, bu, burası ne kadar tutuyor?
Evet. Abi şu an torna işçiliğine beş yüz alıyorlar.
Hı hı.
Değişime üç yüz alıyorlar. Balatalara da Kale marka sekiz yüz dedi, Ferodo markasına bin iki yüz dedi.
Hı hı. Kale yumuşak bir balataymış galiba. Bu tarz ses sorunu falan olmuyormuş galiba.
Evet, Kaleyi çok övdüler. Yumuşak. Evet, Kaleyi çok övdüler. Bakalım. Şimdilik bir değişsin.
Yani totalde ne kadar ödüyoruz?
Şu an biz buraya işçilikle birlikte sadece şey torna yaptıracağız. sekiz yüz lira ödeyeceğiz.
Tamamdır. Yani ilk olarak sekiz yüz liralık olduk.
Evet.
Bir de filtrelerimizi de aldık. Ee, onlar da toplamda bin lira, bin lira gibi.
Ha evet. Yağ hariç bin lira. E, filtrelerimiz bin lira tuttu.
Hı hı.
Yağı da alacağız. O da tahminimce sekiz yüz dokuz yüz bandında tutar.
Hı hı.
Şimdilik harcadığımız bin, bin sekiz yüz, yağ da dahil edersek iki bin altı yüz diyebiliriz.
iki altı yüz tamamdır. Yine o zaman devam ediyor olacağız. Buradan sonraki durağımız dört nal. Aslında ilk dört nal Toyota'ya gidecektik. Ee, ancak ilk önce Balata'yı bir halledelim dedik. Şimdi Balatacı'dayız. dört nal Toyota'da görüşürüz. Şimdi Gökçen Balata'dan çıktık. dört nal Toyota'ya geçiyoruz. Yaklaşık bir altı yüz yedi yüz metre mesafedeyiz, uzaklıktayız. Şimdi neler yapıldı? Ön diskler tornalandı. Tekrar edelim.
Evet, ön tornalandı.
Aynen, balataların çapakları temizlendi. Aynı şekilde arka kampanaların da.
Evet.
Bir de el freni ayarımızı yaptılar.
Evet. Evet.
E, sağ olsun usta da çok ilgiliydi bu arada. Bütün böyle, e, frene dair şu an hani, e, bütün bakımlarını yaptı, kontrollerini sağladı. O yüzden eline sağlık, teşekkür ederiz.
Şimdi sıra yağ bakımımızda.
Aynen, yağ ve filtre bakımlarımız var.
Yaklaşık olarak iki dakika sonra yeni dört nal Toyota'da bakıma başlanacak.
Bu arada şimdi şeyden de bahsedelim hemen. Yetkili servis fiyatını aldık. Şimdi yetkili servise giderseniz yaklaşık altı bin lirayı aşkın bir fiyat söylüyorlar filtre ve yağ bakımına. Ama indirim varmış bu yaş ve modele. beş bin lira gibi bir rakam tutuyor. Ee, tabii bu sadece filtre ve yağ bakımı. Bir de ağır bakımları var. Eğer ağır bakım yaptırırsanız da, e, bu aracın şanzıman tıpası falan değişiyormuş değil mi? Öyle bir bilgi verdiler.
Evet evet bir şeyler söylediler de tam anlayamadım. Yani şanzıman yağı değişmeden şanzımanın tıpasını değiştiriyorlarmış sadece.
Aynen, bir, bir takım şeyler saydılar ama şu an hani acil ihtiyaç mı onu bilmiyoruz. Onu da bu arada soracağız Toyota'ya.
Evet, dört nal Toyota'ya soracağız bunları.
Eğer tabii o da acil bir ihtiyaçsa onları da yaptıracağız. Bu arada ağır bakımıyla birlikte de bu bütün filtre yağ bakımına da on bir bin T L dediler. Onu da dokuz bin liraya kadar düşüyorlar.
Evet.
Yine bu yaşından, aracın yaşından ötürü bir indirimle. E, tabii ki biz şu an bu maliyetlerin çok çok altındayız. Yaklaşık bin lira filtrelere verdik.
Evet.
sekiz yüz lira yağımıza verdik. Normalde balataya sekiz yüz T L verecektik ama arka balataların da, daha doğrusu kampanaların da ayarı, çapaklarının temizlenmesi vesaire iki yüz T L'de ona verdik.
El freni ayarı vesaire hepsine bin, evet bin lira tuttu.
Orası da bin T L tuttu. Yani toplamda bu zamana kadar harcadığımız masrafımız aynen iki bin sekiz yüz T L gibi bir şu an maliyetteyiz.
bin sekiz yüz iki sekiz yüz gibi şu anlık. Şu an dört nala geldik.
Aynen dört nal Toyota'da geldik.
Burada Berat'ı bulacağız.
Berat bize yardımcı olacak.
Sıramızı ayırmıştık zaten. Ben inelim. Ben bir Berat'ın yanına gideyim.
İçeride görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Evet, dört nal Toyota'dayız. İçeride Berat Usta'yı buluyoruz ve hemen aracı içeri alıyorlar. Berat Usta hava filtresini ve yağ ölçüm çubuğunu araçtan çıkartıyor. Ardından da lifte alıyorlar. Aracın yağı yeni yağ ile değiştirmek üzere boşaltılıyor. Burada yağ olarak Mobil bir kullandık. Biz dışarıdan tedarik etmeseydik dört nal Toyota'da da Mobil bir yağ kullanılıyormuş. Bu arada yağ alırken çok dikkat etmek lazım ve doğru bayiliklerde doğru ellerden temin etmekte fayda var. Çünkü çok fazla sahtesi piyasada dolaşıyor. Sahte yağ kullanımı da motora ciddi zararlar veriyor. O nedenle almadan önce iyi araştırmakta fayda var. Sizler hangi yağ markalarını tercih ediyorsunuz? Görüş ve tecrübelerinizi yorumlara bekliyoruz. Berat Usta araç lifte alınmışken altını ışıkla da kontrol ediyor. Herhangi bir eksik olmadığını da bizlere not etti. Sadece yağ ve filtre bakımı değil, aracı eksiksiz kontrolünü sağlıyorlar. Bu anlamda da dört nal Toyota'ya çok teşekkür ederiz. Peki arka bagaj havuzunun değişmediğine ne diyorsun? Yani buradan bir artı elli bin daha kazandın.
<laughs> Ama bundan önceki sahibinin yaptığı şeyde öyle yazıyordu.
Yanlış bilgi. Ama bu ama bu tamponun silikonlu olduğu gerçeğini değiştirmez değil mi?
Tabii.
Ama bir mutlu oldun. Ha, bir mutluluk geldi sana.
Yine cebe koyduk bir şey. <laughs> Çok şükür.
Hava filtresi takılıp yağ aracı eklendikten sonra motor temizliği yapılıyor. Motor oldukça kirliydi ve çok fazla tozlanmıştı. Temizlenmesi çok iyi oldu. Temizleme uygulaması ardından ustamız da kalan temizleme sıvısını temizliyor. Bu işlem ardından da polen filtresini torpidonun altından değiştiriyorlar ve bakım tamamlanıyor. Biz de ödeme yapmak için ofise geçiyoruz.
Vallahi kendimden yazmıyorum. K yok. L la bu. Klavyede sola mı bastın, sağa mı bastın, ne yaptın?
O kadar abartılacak kadar değil abi bence.
Şu şey listeyi bir göstersene. Neler değişmiş şimdi? Ne anladın listeden?
on bin token.
Vallahi.
<laughs> Şu da galiba yeni çıkan tokenlardan biri.
O bir.
Hadi kolay gelsin abi.
Yazıyor burada. Neyse artık ödeyek borcumuzu da. Şimdi güldüğümüzün acısı çıkar birazdan şöyle.
Plakalıkları değiştireyim mi araba?
Sen bilirsin.
Değiştireyim.
Patron değiştir diyor.
Değiştir abi, reklam olsun ya.
Tabii. Videoda reklam, arabada reklam.
Reklam olacak abi. Ha, bu arkadaşın borcu ne kadar?
Çok. Biz hisse olarak satıyoruz.
Dört nal eski yetkili değil miydi?
Evet.
Bu da yeni dört nal değil mi?
Tabii aynı isimle devam ediyor.
beş yüz doksan.
Yemin ederim.
Vallahi beş yüz doksan.
Abi burayı çekmeseydin.
Oğlum dört yüz doksan, beş yüz doksanmış, dört yüz doksan yazmış ya.
E tamam, yüz indirim yapacaksın o zaman sen de. <laughs> Plaka yüz düştüyse fiyatta yüz düşer.
altı yüz mü dediydik biz bakıma? altı yüz söylemiştim.
İşte indirim yaparsınız. beş yüze bağlarız.
Sadık abi e, indirim istedi abi.
beş yüze bağlarız. Aa bak.
Bak bunlar
Kamerayı kapat abi, ondan sonra.
Abi
kamerayı kapatak abi.
Ne?
Kamerayı kapat abi, ondan sonra bakalım.
indirim yapacağız mı?
Bakamıyoruz ki abi. Ben o zaman direkt buraya on bin bakım yazıyorum abi.
Ya sen malzemeleri yaz abi. Ne, ne yaptık ne gibi.
Yazayım mı komple?
Fiyatlar bize özel fiyatlar. Gelenler farklı öder.
dört nal Toyota'ya gelenlere Bobin yüz koduyla
<laughs> O on bin Poken
on bin Poken koduyla yüzde on indirim.
Londir Londirland. O kendinden değil bir kere, Londirland.
Böyle bir anımız oldu bizim ya burada.
Akses kazandırır.
Allah kurtarmış. Ben seni tanımadım.
Geçmiş olsun. Evet, Yaris'in bakımını tamamladık. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Araçtan yavaş. Frene bas lan. Frene bas.
Bassana frene.
Frene bas.
Şeye bakıyorum. Hı, yapacak mı ona baktım.
<laughs> Şey, beygir kattı falan diye düşündüm.
Ya bakım işte.
Şimdi ne kadar ödedik abi? Buraya altı yüz T L mi verdik?
Buraya altı yüz işçilik ücreti ödedik.
Aynen, yüz T L'de kardeşimize verdik.
Evet, yüz lira da bahşiş verdik.
Emekleri için. Onun da eline sağlık. Teşekkür ederiz. Şimdi o zaman bugünün maliyeti abi en son şimdi sekiz yüz T L yağımıza demiştik.
Hesaplayalım. Evet.
bin T L filtrelere verdik. bin T L'de fren bakımımıza verdik.
Evet.
iki bin sekiz yüz.
Evet.
altı yüz T L daha ödedik. E, üç bin dört yüz T L'ye filtre, balatalar ve işçilikle birlikte bu işin içinden çıktık.
üç bin dört yüz. Aynen öyle. Evet.
Ağır bakımla ilgili şanzıman yağına gerek yok dedi. Hani öyle bir bilgi var, hani beş yılda bir değişsin diye dedi ama biz çok yapmıyoruz, tercih sizin dedi. Biz de o yüzden çok fazla oralara kadar girmedik. Yalnız bujiler değişmesi gerekebilir dedi. Bujileri değiştirmedik ama o zaten kolay bir işlem.
Değiştirmedik. Evet.
Hani belki bir, bir ay sonra falan hani öyle bir güncellersin.
Bir enjektör temizleyicisi alacağız. Bir, bir süre bir enjektör temizleyicisi kullanacağız.
Aynen onu kullanabilirsin. O olabilir. E, kilometresinden ötürü.
Hı hı. Evet.
Onda da iyi bir marka tercih etmek lazım zaten. Çok no name'e gitmemekte fayda var o konuda.
Liqui Moly kullanırız gibi geliyor.
Aynen olabilir, mantıklı. Şimdi yetkili servis ne kadar demişti bize? beş bin T L. Bu sadece filtre bakımı.
beş bin seksen sadece filtre bakımı diyor.
Aynen. Şimdi balatayı çıkarttığımızda geriye kalan rakam ne kadar abi? üç bin dört yüz, iki bin dört yüz.
iki bin, evet, iki bin dört yüz kalıyor.
Yani arada iki bin altı yüz T L yetkili servisle fiyat farkı var.
Ama bu hesapladığımız şeyler bizim kendi aldığımız.
Sadece filtre.
Yani kendimiz temin edersek bu fiyat.
Tabii. Tabii.
Biz marka odaklı gittik. İyi filtreler alalım dedik. O yüzden bu fiyatlara çıktı. Yoksa daha uyguna, daha düşük bütçelere hitap eden filtreler de var.
Tabii.
Kaldı ki burada da yaptırsak bakımımız zaten iki bin altı yüz tutuyormuş. Aslında biz daha iyi filtreyi aynı fiyata yaptırmış gibi olduk özel servis.
Evet. Ee, bu arada dört nal toyota gayet iyi. Yani Toyota ile ilgili oldukça fazla veriye sahipler.
Evet.
O nedenle de, e, hani sorduğunuz sorulara ya da araçla ilgili şu var mı dediğinizde hemen doğru şekilde yanıt verip yönlendiriyorlar sizleri. Bu anlamda kendilerine de teşekkür ederiz. Ee, başka söyleyeceğimiz bir şey?
Başka söyleyeceğimiz
Yani buradan hala çıkan sonuç şu ki abi, yetkili servis mi özel servis mi sorusunun yanıtı özel servis kazandı.
bence özel servis. Evet.
E, tabii ki yetkili servisin avantajları farklı. Yani mesela şimdi bir Volkswagen kullanıyor olsan işte D S G'den dolayı iyi niyet garantisi falan.
İyi. Tabii iyi niyet garantisi devam ediyor olması önemli ama bu araba zaten on bir yaşında.
Aynen.
Yani bizim için bu süreden sonra yetkili servise gitmek, evet.
Çok iyi niyet garantilik bir durum yok.
Kaldı ki zaten Toyota'da iyi niyet garantisine sokulacak bir arıza da oluşmuyor.
Ya hem öyle, bir de onların bu tarz bir işlemi var mı onu da bilmiyorum. Hani mesela iyi niyet garantisi olarak ben Toyota'da bu zamana kadar duymadım.
Ben hiç,
Belki destek sağlıyorlardır ama
ya mutlaka vardır bir artısı ama genel olarak insanların bildiği bir şey yok.
aynen. Yani çok böyle işte nasıl söyleyeyim, belki bu arabayı sıfır alıyor olmuş olsaydın iki yıl önce yetkili servisi tercih ediyor olurdun ama araba e, hı hı.
E tabii mutlaka tabii ki. Ya bu arada şöyle abi, katlanılmayacak maliyetler değil ya yetkili servisler.
Tabii ki değil. Ona itirazımız yok. Onlar da o şekilde ama mesela şimdi bu yaşta bu Yaris için örnek veriyorum, şu an bir B M W'yi servise soktuğunda çıkacak rakamlar en az on iki on üç bin T L.
En azından Toyota için. Abi va- varyant için sordum Volkswagen yetkilisine. En son üç ay oldu galiba. on sekiz bin lira dedi.
Doğrudur. İşte biraz arabanın yaşına ve modeline de göre yani. Mesela şimdi seni yetkili servise çekmek için işte daha makul bir fiyat önerebiliyor.
Evet tabii.
Ama yeni bir Toyota Corolla alıp işte servise gitmeye kalktığını düşündüğünde bence rakamlar beş bin T L ile sınırlı kalmayacaktır diye düşünüyorum.
Çok ciddi şeyler olur. Bu mutlaka, mutlaka.
Ee, bununla ilgili tecrübesi olan varsa mutlaka yorumlara yazsın. Hani en son bakıma giden Toyota yetkili serviste daha modelli bir arabada ne kadar tuttu ya da işte diğer markalarda, bunları da bizimle paylaşırsanız seviniriz. Aynı şekilde özel servis için de geçerli. Başka ekleyeceğim bir şey var mı?
Başka ekleyeceğim bir şey yok. Herkese iyi hafta sonları ve iyi seyirler diliyorum.
Videomuzu beğendiyseniz bir beğen butonuna tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ne yaptın oğlum? <laughs>
Kaçamadım.
Videomuzu beğendiyseniz bir beğen butonuna tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki haftalarda yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.